Merhaba arkadaşlar. Bugün modifiye araba oyununu çok beğenmişsiniz. Ben de ikinci bölümünü çekeceğim. Tabi bu diğeri bu yani. Abim oynuyordu bunu. Ben de bir kez oynayayım dedim. Bakalım. Serbest ya, serbest. Güzel bir oyun. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Güzel yani. Bak ben Fenerbahçeli değilim aslında. Abim koydu. Bak. Çirkin, çirkin yaptı. Arabaya bak böyle. Kusacağım anasını. Abi yok. Araç bastım mı gidiyor be. Ay yürü git. Allah Allah. Ya keşke operatördeki gibi böyle. Hayırdır lan. Daha bir dakika lan. Hayır ben... Abi yürüyün gidin bak, benim araba bak. Çöp kamyonu. Hay Allah'ım, iki tane çöp kamyonu ne geziyor abi ya. Üf, İç yakıyor ha. Araç yakıyor. Ne oldu lan? Buna. Evet. Oğlum. Oğlum çok iyiydi. İşte böyle. Tamam, şuradan. Şu ben oyunun ayarını yapmaya çalışıyorum. Dur bakayım. Çünkü Direksiyon yapabiliyor. Aynısı ya da direkt tabletten mi çevirtme yapayım bakalım. Tabletten çevirme. Evet. Ama şu ekranı değiştirme. Tamam. Dur ya, red. Yenisi yenisi, tamam. Daha alışıyorum, tamam. Tableti çevirmek. Tableti çevirmek aslında daha iyi, neden? Yok yok, hani direkt direksiyon iyi ya, boş versen. Bak gelmiş adam okul otobüsüyle. Oğlum yürü git, das git yani. Her şeyi açalım. Oha oğlum, o manevra ne? Çok iyi manevra yapıyor. Üf üf. Ben şurada şöyle. Bak direksiyonu bak bıraksam bile ne kadar iyi şey işliyor. Ya bu ne ya? Çok güzel ama. Ha, hediye almış. Yarı Amerikan yarı İngiltere dili. Nasıl dil ya? Gel bir yarış yapalım be gülüm. Bugatti geliyor. Bam bam bam.
Sinyalini verdik. Üf. Üf. O çok iyi araba, çok iyi, çok iyi. Oyun çok iyi anlıyor bir kere bu. Çok az çevirmesi de iyi yani. Çünkü çok fena yanlıyor araç. Şuna bak ya. Bu araç kötü. Ya ben şunu unuttum. Biz hangi taraftan gideceğiz? He he. Yani bu taraftan gideceğiz. Bu ne? Delireceğim artık. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Yani bu oyun pek iyi değil. Bunun diğer hali daha iyi. Tabi bunun motor oyunu falan da varmış. Belki yüklerim. Çekerim. Siz isterseniz. Yoruma yazın. Eğer şu bak şu solda da görüyorsunuz zaten. Şu oyunlardan eğer çekmemi isterseniz mesela karedeki mesela sağ üst köşe öyle yazın, ben o oyunu yükleyeyim. Tabi yazmanız gerek. Yazmazsanız ben anlayamam, yüklemem yani. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Abone olun. Bitti. Bitmedi ya. Dur, bitti.